iki bin on dokuzdu zannediyorum sene. Aynı sene işler yolunda gitmedi. Hemen meyve toplamaya başlamadım. Ee, tamamıyla yani galiba bu iş benim mesleğim dedim, biraz böyle dört senelik bir zaman zarfı oldu. Ama oradaki bütün
There's no stopping this flame, cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain.
Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Elçin Sangu ve sevgilisi hakkında şok eden iddialar.
Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, I sing it straight, never stopped, never changed, all the squad here to play, and I've got something to say, yeah.
Beni evimden aldırdılar. Sosyal medyada hesabından Sihirbaz Bayan adıyla gezi videoları çeken Ceren Yılmaz, Elçin Sangu ve sevgilisi Yunus Özdiken hakkında şok eden iddialarda bulundu.
I work hard each and every day, I get lost in the words I say. I don't push pause, no I push play.
Yılmaz, ikili tarafından işinin engellediğini dile getirdi.
I won't stop till I make a change.
yirmi dört yaşında kendi başına bir şey yapmak istiyorum diyen Ceren Yılmaz, ikili tarafından işlerinin engellediğini söyledi.
I won't stop till I
Elçin Sangu ve sevgilisi Yunus Özdiken'in kendisine dava açtığını söyleyen Yılmaz şu ifadeleri kullandı. Görüntü davasıyla ilgili bana bir kağıt geldi. Türkiye'ye çağrılıyorum ifade verebilmem için. Benim bu insanların isimlerini vermemem için tehdit ediyorlar. İşlerime taş koyuyorlar.
six A M and I'm up again. I got tired eyes, need a cup of blend. That's right, in the A M, that's my only friend. No light, just